Herkese merhaba ShiftDelete izleyenleri. Yeni bir scooter incelemesiyle karşınızdayım. Bu sefer farklı bir parka geldik ve sırayla scooterları alıp parkları deneyeceğiz. Biraz yolun kenarında olduğu için ses olacak ama artık bizi affedin. Daha güzel parklar bulmaya çalışıyoruz. Yanımda HiFree var. Yani her gelen scooter gerçekten diğerini aratmıyor ve gerçekten güzel özelliklerle beraber karşımıza çıkıp her biri farklı özellikleriyle bizleri mutlu edebiliyor. Bu scooter tam bir şehir scooter'ı olmuş. İstediğiniz tümsekten geçin, istediğiniz çukura girin, hissettirmiyor. Esabiyle beraber çekmiş olduğumuz bu videoda zaten Esabi sizlere gerekli detayları gösterecek ve inanın bana o görmüş olduğunuz amortisörlerin her biri gerçekten işe yarıyor. İlk olarak tasarımla başlayalım. Buradaki tasarıma baktığımızda scooter'ın 3 farklı renginin olduğunu görebiliyoruz. Beyaz, gümüş, siyah gibi 3 farklı renk var. Siyah, gümüş, beyaz ve buradaki 3 farklı renkle beraber de buraya geldik. Yani tüm renkleri sizlere göstereceğim ve görmüş olduğunuz gibi benimkisi gümüş renkte ve gerçekten bu rengi sevdim. Siyahtansa farklı bir renk olması daha güzel, haberiniz olsun en azından benim için. Şurada tam gözükmeyen bir HiFree yazısı var. Hani genel olarak scooter'a baktığınızda rengi güzel. Anlatmaya başladığımda ilk olarak yukarıdaki tasarımdan başlamak istiyorum. Burada her zamanki gibi frenlerimiz var ve geçtiğimiz scooterlarda da gördüğümüz gibi yeni nesil zilimiz var. Böyle tık tık, hiç böyle vurmalı falan değil, daha güzel. O vurmalı zillerdense böyle olması scooter'ın ilerleyen zamanlarda zil sesinin tıkır tıkır ses çıkartmasını engellemiş oluyor. Burada tutmuş olduğumuz yerler gerçekten güzel. Hani elinizin içerisine tam oturuyor ve özellikle kaymayan bir yapısı sayesinde de uzun süre kullandığınızda da eliniz terlese de, ki şu an hava 30 derece, gerçekten zor şartlar altında çekim yapıyoruz. İnanın bana sıkıntı çıkmayacaktır. Bazı scooterlar var, dokunduktan sonra elinizi yıkayasınız gelir. Böyle mat şeklinde, öyle bir tasarım yok. Önde büyük bir ekranımız var. Buradaki açma kapama tuşuna uzun süre bastığınızda açılıyor. En aşağıda pili, üstünde ne kadar kilometre gittiğinizi, bir üstünde kaç kilometre hızla gittiğinizi ve bir üstünde de vites diyebileceğiniz 1, 2, 3'ü görebiliyorsunuz. 1'de, 2'de ve 3'te farklı hızlarda gidiyor.
Hız konusuna gelmişken maksimum hızı görüyorsunuz zaten şu anda. Buradaki hızı arttırabiliyorsunuz. Tabii ki belli yasal hızlar var ve buradaki yasal hızlara ulaşmış olduğunuz zaman da sizlerin daha dikkatli olması gerekiyor. Şimdi buradaki tasarım anlatmaya devam ettiğim zaman buradaki scooter'ın sol üstünde de her zaman gözükmeyen bir Bluetooth simgesi var. Buradaki Bluetooth simgesi sayesinde de sizler aracı direkt olarak Bluetooth açık olduğu için telefondaki uygulamaya bağlayabiliyorsunuz ve kullanabiliyorsunuz. Sağ tarafa doğru geldiğimizde burada iki tane farklı tuş bulunuyor. Açma kapatma tuşu ve 3 tane çizgi bulunan tuş. Açma kapatma tuşuna bir kere bastığınız zaman burada direkt olarak sizler ışığı açabiliyor, kapatabiliyorsunuz. Ya da yukarıdaki tuşa bastığınızda 1, 2, 3 olarak da direkt olarak hız seviyesini değiştirebilmek mümkün. Buradaki şeylere 4-5 defa bastığınızda aracın hızını arttırabilme gibi özellikleri devreye sokabiliyorsunuz. Gayet güzel ama dediğim gibi ben olsam 25 km hızla kullanırım. Daha yüksek bir hıza çıkmazdım. Haberiniz olsun. Sağ tarafa baktığımızda da yine burada benzer şeyler bulunuyor. Şimdi biraz aşağıya doğru gelmeden önce motor gücünden bahsedeyim ki sizler aşağıdaki amortisörler ve tekerleklerden bahsederken bunun ne kadar önemli olduğunu öğrenmiş olun istiyorum. Buradaki motor 500 watt gücünde bir motor. Çok ağım şahım yüksek bir motor değil. Yani ben uçarım, kaçarım, çok hızlı hareket ederim, bu benim Ferrari'm olsun dediğiniz skuterlardan değil. Ama güçsüz bir motora da sahip olmadığını söyleyeyim. 100 kilometreye kadar taşıyabiliyor ve 100 kilometreye kadar olan herhangi bir kişi çok rahat bir şekilde binebilir. Benim görüşüm şu, sizler bu scooter'a 100 kilo fazla olsanız da binebilirsiniz gibi geliyor bana tabii ama firmanın söylediklerine de saygı duymak gerekiyor. Şöyle bir detay var. Buradaki scooter'la alakalı çekilmiş bir video var. Bizim çok ilgimizi çekti. Hani bu kadar dayanıklı bir scooter ki zaten kullandığınız zaman da kendisi de öyle hissettiriyor. Bence çok rahat bir şekilde bizleri mutlu edecektir. Bu scooter'la beraber 70-75 km menzile ulaşabiliyorsunuz. Tabii ki bu sizin ağırlığınıza bağlı. Yani hesabı 80 kilo, ben burada 60 kiloyum ve 60 kiloyu taşıyan bir scooter'la 80 kiloyu taşıyan bir scooter'ın menzili aynı olmuyor. Ve bundan dolayı da bu menzilin değişeceğini hava şartlarına göre de söylemem gerekiyor. Bir diğer söylemem gereken detay da 15.000 mAh büyüklüğündeki bir bataryaya sahip olduğu ve 7-8 saat içerisinde direkt olarak şuradan şarj olabildiği. Yokuşla alakalı soracağınız şeyler varsa yokuş yukarı, hani bazı dik yokuşlarda sizi mutsuz edebilir ama genel olarak şehir içerisindeki dik yokuşlar, parklardaki işte biz burada birkaç yerde denedik, beni mutsuz etmedi. Tabii ben 60 kiloyum. Esabili biraz daha yavaş taşıdı. Bu tamamen yine sizin kilonuzla alakalı ama dediğim gibi buradaki 500 wattlık motorun çok büyük güçlü bir motor olmadığını unutmayın. Şimdi gelelim şuradaki aşağıya. Buradaki amortisörler şehir içerisinde scooter'ı çok rahat bir şekilde kullanabilmenizi sağlıyor. Önde ve arkada bulunan scooterların yanı sıra buradaki yapı tekerleklerin çok rahat bir şekilde size sallanmadan ilerleyebilmesini sağlıyor. Tekerlekler 13 büyüklüğünde ve gerçekten güzeller. Haberiniz olsun. Yani herhangi bir şekilde sizleri zorlamıyor. Giderken de mutlu ediyor. Şöyle bir eleştirim olabilir. Scooter'ın direksiyonu çok hassas. Yani yüksek hızlara ulaştığınızda şöyle bir harekette sizi tehlikeli bir konuma sokabilir. Bundan dolayı da haberiniz olsun. Kullanırken dikkatli olmanız gerekiyor. Eğer ilk defa scooter kullanacaksanız agresif hareketler yapmamanız gerekiyor. Bunu da sizlere söylemiş olayım.
Önde ve arkada disk frenlerimiz bulunuyor. Disk frenler durması gayet güzel. Yani tahmini bir 5-6 metre içerisinde 25 km hızdan sıfıra inebiliyorlar. Ayrıca yağmurda da kullanabiliyorsunuz bu skuturu. Ama tabii bunu tavsiye etmiyorum çünkü elektronik bir cihazdan bahsediyoruz. Haberiniz olsun. Arka tarafa doğru geldiğimizde burada bir ışık olduğunu görüyoruz. Scooter açıkken kırmızı ışık devamlı olarak yanıyor ve kırmızı ışık eğer frene basarsanız yanıp sönmeye başlıyor. Bu da sizlerin karşı tarafa, yani diğer sürücülere yolda olduğunu söylüyor. Scooter'ın genel olarak baktığımızda buraya bastığım yer gerçekten geniş. Yani isterseniz iki kişi bile binebilirsiniz. Onu söyleyeyim. Tabii bunu tavsiye etmem ama çok rahat bir şekilde bu skuturu sürebilmek mümkün. Scooter'ın büyük olmasından dolayı sizler çok rahat bir şekilde hani isterseniz yani farklı farklı kullanımlar mevcut. Hani üstüne çıktım biraz ama gerçekten rahat ve güzel. Özellikle amortisörlerin de kullanması keyifli. Haberiniz olsun. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Scooter 26,5 kilo ağırlığında ve biraz ağır bir scooter. Yani sizler bunu tek başınıza ikinci ve üçüncü kata taşırken biraz zorlanırsınız. Haberiniz olsun. Bunu bilerek alın. Yani neredeyse 1,5 damacana ağırlığında, haberiniz olsun. Şimdi genel olarak baktığımızda bu scooter'ı bir özetlemek gerekirse bizlerin çok keyifli bir şekilde kullanabileceği bir scooter olmuş. Özellikle 70 kilometreye varan menzil keyifli, 7-8 saatlik bir şarj var. 100 kiloya kadar da sizleri rahat bir şekilde taşıyor. Tabii ki scooter uzun vadeli kullanınca sonuçlar ne olur bilmiyoruz. Bize inceleme üzerine gönderildi ama haberiniz olsun, çok rahat bir şekilde kullanabileceğiniz ve alıştıktan sonra şehir içinde beni en çok mutlu eden scooter oldu. Girin bir SDN'ye, birçok scooter incelemesini göreceksiniz. Bu scooter'ın en büyük özelliği herhangi bir kaviste, işte tümsekte, çukurda sizi herhangi bir şekilde mutsuz etmemesi. Ben videoyu burada kapatıyorum. Sizler lütfen yorumlarda bizlerle fikrinizi paylaşmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.